Hoş geldiniz Mesut Bey. İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Çekiyorum. Buradayız. Teşekkürler.
Buradan devam edelim mi hocam?
Aldın mı fotoğrafı?
Ben de alırım, buradayız.
Var mı başka?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam.
Buradayız efendim, bendeyiz. Aslanım buradayız.
Evet, en baştan başlayabiliriz. Bir acele etmeyelim, evet. Bekliyoruz.
Evet.
Evet, en baştan başlayarak poz verebiliriz buraya doğru.
Buradan.
Buradan başlayarak böyle.
Sırayla bakarsınız herhalde.
Evet. Buradan rica edelim mi?
Buradayız.
Bu taraftasınız şimdi.
Bir tane daha alacağım. Buradayız.
Biliyorsunuz.
Son kez buraya bakar mıyız? Teşekkürler.
Ben teşekkür
Ezgi Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, bir fotoğraf alalım böyle.
Fotoğraf rica edebilir miyiz?
Evet, bana doğru bakarsak hemen çekiyorum.
Buradayız. Buradayız Ezgi Hanım.
Tam karşıdan rica edelim.
Buradayız. Bendeyiz.
Şimdi buradasınız. Evet.
Buradayız efendim.
Teşekkürler.
Bendeyiz. Buradayız.
Arkadaşlar aldıysak teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Buyurun.
Şu an fotoğraf rica edelim.
Merhabalar. Hoş geldin. Fotoğraf bendeyiz.
Tam karşıdan rica edelim mi?
Buradayız.
Çekin hepiniz hadi çekin.
Şimdi ortadayız burada.
Sarı Bey'e de
Evet.
Evet, ben çekiyorum şu an.
bakalım efendim. Sarı Bey.
Çok affedersiniz.
Hasan Bey bendeyiz.
Çektik mi arkadaşlar?
Hasan Bey çektiysek buradan da rica edelim.
Buradasınız. Buraya bakın lütfen.
Abi bir de ben rica ediyorum.
Mert. Eyvallah.
Buradan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Buyurun.
Göksel abi sen de.
Evet, buraya da bakalım. Bu tarafa. Biraz yaklaşalım daha iyi olur. Evet.
Şöyle.
Harika harika, süper.
Ben de alırım. Buradayız. Buradayız efendim.
Buradaymışız.
Buradayız Zuhal Hanım. Teşekkür. Buradayız Zehra Hanım. Sonra buradayız.
Şimdi buradasınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi akşamlar beyler.
Evet, birlikte buraya doğru bakalım, hemen çekiyorum.
Evet, buradayız şimdi.
Teşekkür.
Sonra bendeyiz. Buradayız efendim. Çok kısa buradayız.
Arkadaşlar kırmayın.
Hocam ben de alırım.
Hocam.
Buradayız. Sonra bendeyiz.
Buradan rica edelim mi?
Teşekkürler.
Buradayız Hülya Hanım. Bendeyiz.
Yani hiçbir tepkim olmadı artık.
Evet Hülya Hanım, buraya doğru bakarsak.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Hülya Hanım bendeyiz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Buradayız.
Bu taraftayız şimdi.
Hülya Hanım buradayız.
Buyurun.
Neredesiniz?
Buradayız. Sonra buradayız.
So- Tamam mı?
Bitti mi? Teşekkür ederiz.
Hadi bay bay.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Terste kalacağız. Ben sorayım mı? Ee, hocam çok mutlu bir gün. Ee, neler söylemek istersiniz? Sizden de duygular alabilirsek.
Ve kardeşimizin e, güzel gününde burada olmak istedik. Hem Çağla kardeşimiz hem Acun'u da sağlıklı uzun mutlu yıllar dileriz. O yüzden güzel gününde biz de
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hocam buradayız.